Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 6-7 seneden beri akü bakımı, kurtarma, geri kazanma ve bakım işi yapıyoruz. Ayrıca akü satışımız da mevcut. Çokça sorulan sorulardan bize yani telefonla arayan insanların sorduğu sorular. Akü tamiri yapıyor musunuz? Biz akü tamiri yapmıyoruz arkadaşlar. Akü bakımı yapıyoruz. Akü tamiri farklı bir olay. Tamir farklı bir olay. İkinci sorulan soru, ne kadar garanti veriyorsun? Arkadaşım zaten senin kullandığın akülere, elektrik bisikletler için konuşuyorum. Üretici firmalar zaten 5 ay garanti veriyor. Sıfır akü alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini zaten videosunu yayınladım. Şimdi sana ben akünü bakımını yapıp da bir sene garanti vermemi bekliyorsun arkadaşım. Ya sen akülerden zaten sorun yaşadığın için bana getiriyorsun. Ben zaten şunu söylüyorum. Gelen bütün arkadaşlara da aynı şeyi söylüyorum. Biz zaten ücretimizi akünüz olsa da olmasa da talep ediyoruz. Çünkü biz senin aküne 4 gün gibi, biz 5 gün gibi bir süre uğraşıyoruz zaten adam edebilmek için. Bunun da illaki bir emek olarak bir şeyi var. Bize bir maliyeti, bir işin içine bir emek oluyor, anladınız mı? Onun için biz olsa da olmasa da ücretimizi talep ediyoruz. Çünkü senin ben oradan 2 tane akünü kurtardığım zaman sen kâra geçiyorsun veya hiç kurtarmayabilir. Ama kurtarmasa da sen bu şansı denemeyi ve denememeyi sana bırakıyorum arkadaşım. İstersen bırakıyorsun, istersen bırakmıyorsun. Kimseye zorla bir şey bırak demiyoruz. Üçüncü bir olay ise şu arkadaşlar. Benim aküm %99 olur mu? Hayır arkadaşım, %99 olmayamama ihtimali var mı? Evet var. Bunu da açık yüreklilikle söylüyorum ben size. Zaten getirdiğiniz aküleri eğer güneş paneli aküyse zaten önce ne yapıyoruz? Önce full şarj ediyoruz kendi cihazımızı. Ondan sonra kapasiteye bağlıyoruz. Kapasiteden sonra size arayıp söylüyoruz. Diyoruz ki bu kadar içinde bunun amper var. Olma şansı var veya yok. Ama bu olur veya tam içinde 100 amper varsa 100 amper net alırım demiyorum. Neden? İçine jellerini koyuyoruz. Bir gün bekliyoruz. Bakım sonrası 80 oluyor, %100 olabiliyor. 100, hatta kendi üzerinde de çıkabiliyor. Ama bu işlem sonrası belli olabilen şey. Mesela geçen hafta birisi 130 amper bir akü bıraktı. Aküden 116 amper net oldu, aldık. Arkadaş diyor 130 amper olmuyor mu? Ya arkadaşım olabildiği bu. Yani bunu da ek bir bilgi düşeyim arkadaşlar. Eğer akülerin içine herhangi bir sıvı koyduysanız, saf suydu, asitli, karbonatlı, patates suydu vesaireydi. Bu akülerini bize göndermeyin. Hatta bize o aküler için aramayın arkadaşlar. Çünkü olmaz. Eğer sen akünün içine başka bir sıvı koyduysan abi, o kapaklarını açtıysan, müdahale ettiysen bizim işin olma ihtimali sıfır. Herkese ve herkese hayırlı günler. Bu da ek bir bilgi olarak size gelsin arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar sizin getirdiğiniz aküler bakın böyle bu şekilde bize geldiği zaman 3 sefer şurada deşarj olacak arkadaşlar. Tamam mı? Kapasitesini göreceğiz. 3 sefer burada şarj olacak, deşarj edilecek. Artı burada da sıvıları tamamlanacak. Bu da bir maliyet gerektiriyor, anladın mı? Bugün bir şarj ücretinin 200 lira olduğunu düşünürsek abi, 3 defa şarj ücreti 600 lira eder sadece. Anlatabiliyor muyum?